Muratçım, seni gördüğüme çok sevindim.
Ah. Vallahi bize de sürpriz oldu. Görüşmeye çağırdılar. Bakalım. Herhalde dün geceki olaylar için.
Ne bakıyorsun sağına soluna? Benden mi bahsediyor? Özür dilesene.
Baba onlarla ne alakası var ki?
Tamam tamam. Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok.
Ya siz ne güzel insanlarsınız be kardeşim. Kaldım bu devirde sizin gibi adamlar.
Estağfurullah. O nasıl söz?
Yok hakikaten öyle. O gün senin oğlanı da gördüm. Pırlanta gibi çocuk.
Sağ ol.
Ya Muratçım, aslında ben seni çok düşündüm. Ya böyle beysiz meysiz konuşuyorum ama kusura bakmıyorsun değil mi?
Lütfen rahat ol.
O gün bir turizm işi baktığını söylemiştin değil mi?
Hı hı.
Ben de bu konuda seninle konuşmak istiyorum. Ne zaman müsait olursun?
Vallahi şu içerideki işimi halledeyim. Müsaitim. Görüşürüz. Tamam.
Tamam. Hami, sen bu fasulye sırığını eve bırakıver. Ben Murat Bey'le bir şeyler konuşacağım.
Tabii ki efendim.
Evden hiçbir yere ayrılmıyorsun. Beni bekliyorsun.
Yok artık. Abin de mi?
Ya ben niye böyle haberin yokmuş gibi davranıyorsun ki?
Çünkü yani gerçekten böyle bir şeyden haberim yok. Çünkü Metin böyle bir şey söylemedi bana.
Söylemez tabii ya. Bak onu da ben söylüyorum. Ya aranızda en küçük gördüğünüz benim ama en olgununuz da benim.
Ya Efe saçmalıyorsun artık ama keser misin? Nereden çıkarıyorsun bunları?
Peki o zaman niçin benim abim senin etrafında fırfır dönüyor? Ha? Niçin cep telefonunda gizli gizli senin çekilmiş fotoğrafın var? Ha? Peki ya annem? O niye sana devamlı gelinim olur musun muamelesi yapıyor? Ha? Kusura bakmayın Gönül hocam ama sizin jeton biraz köşeli galiba. Çünkü zor düşüyor.
Peki. Bunları bildiğim çok iyi oldu Efeciğim. Demek ki şu anda ben iki kardeşin arasına girmiş, öyle herkes ayartan bir kadınım.
Ya bu ne demek şimdi ya?
Bu şartlar altında artık burada bir gün bile kalamam demek Efe. Bana niye gidiyorsun diye sorup duruyordun. Al işte bak cevabı çıktı ortaya. Zaten biletimi ayırtmıştım. Şimdi daha da erken alıp en kısa zamanda gidiyorum buradan.
Öyle mi? Tamam git o zaman. Ama şunu bil ki sen buradan gittiğin zaman ben de evi ocağı terk edip peşinden gelirim.
Saçmalama, sen nereye gideceksin ki bu yaşta?
Sen beni hiç merak etme hocam ya. Zaten bir aya kadar sınav sonuçları geldi mi babam kapının önüne koyacak ya.
Of Efe, of! Çok kötü geçti değil mi sınavın? Biliyordum.
Boş ver hocam ya. Olan oldu zaten. Hem zaten burada kalıp gerçeklerle mücadele etmektense kaçmak daha olgunca bir hareketse ben de kaçarım.
Hepsi benim yüzümden. Yani sana o sabah öyle davrandım diye.
Sen elinden geleni yaptın ya. Sen içinden geleni yaptın. Ben sana öyle aşığım ki hiçbir şey için seni suçlayamam. Ama sen madem gidiyorsun, ben de gidecek başka bir yer bulurum.
Ya Efe!
Efe dur diyorum. Bak hiçbir yere gitmeyeceksin, tamam mı? Sakın. Duydun mu beni?
Şimdi git de görelim bakalım.
Kaç tane yetişecek bugüne?
Son parti Aslı'cığım 500 tane ama annem de yok. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Daha 100 tane bile yapamadık.
Kaç para alacağız biz şimdi bu işten?
Yani tanesi 10 kuruştan 50 tane hesap et işte.
50 lira. 500 tane yapsak 50 lira. Oho.
Sen doktor olunca bir muayeneden alırsın artık bunu.
Ya abla böyle 10 kuruş 10 kuruş olmaz ya. Benim bir iş bulup çalışmam lazım acilen.
Ha, sen onu anneme söyle. O kafeteryada olanlardan sonra hayatta izin vermez bir daha çalışmanı. Bu iş iyi işte. Sen de tut bir ucundan. Ha bak seninki geldi işte. Ben dedim sana o iş tamam diye. Hasretine dayanamamış yani.
Abla başlama yine ya.
Ne var?
Merhaba Canan abla. Merhaba Aslı.
Hoş geldin Denizciğim. Yüzünü gören cennetlik.
Özellikle Hafize teyze için geldim. Aslı'ya demiş ne zamandır uğramıyor, çok darılıyorum demiş. Ya ben de okulda, sınavda, mezuniyette derken bir türlü gelemedim. Bari gelip bir çayını içeyim dedim.
Oo, sağ ol Denizciğim. Allah Allah, nedense.
Hafize teyze yok mu?
Ay yok vallahi biz varız. Yani sakıncası yok değil mi Denizciğim?
<laughs> Yok canım. Bunlar ne?
Bebek şekeri. Yeni meşgalemiz. Sen de yapmak ister misin?
Hay Allah. Bugün de şansımız bebeklerden açıldı ya, hadi bakalım.
Allah Allah. O ne demek öyle?
Yani bebek diyor senin için, anlasana.
Ben çok işe girdim çıktım Murat. Çok da insan tanıdım. Bizim şiar gibi yalakalar, eli iki kuruş para görünce ilk işi seni satmak olan ortaklar. Hani derler ya, insan sarrafı olduk çıktık.
İş hayatı çok çetrefilli tabii. Hele sizin anlattıklarınıza bakınca ortada güvenilir adam bulmak çok zor doğrusu.
Hem de nasıl. Ama ne yalan söyleyeyim, iyi ki bir vesile oldu da tanıştık.
Sağ olun.
Çünkü sen benim ne zamandır aradığım, birlikte iş yapılacak kalitede pırıl pırıl bir adamsın.
Sağ olun, sağ olun. Gerçekten mahcup ediyorsunuz.
Yok, ben yalan bilmem. Ne görüyorsam onu söylüyorum.
Sağ olun, sağ olun. Peki ne tür bir iş yapmayı planlıyorsunuz benimle?
Ben bir yatırımcıyım. Ticari olarak kar getireceğine inandığım mekanlar bulur, onları devralırım. Sana da teklif edeceğim böyle bir şey.
Yani?
Yani seni birazdan görürüz. İlk sabahtan sahile inelim kardeşim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.